Abi yürü dedim.
Ha? Nereye?
Cehennemin dibine abi, locadan iki kişilik yer ayırtım. Tövbe tövbe yürüsene. Allah'ın lazı. Allah'ın laz öküzü.
Sen nesin? Norveçli mi?
Sen bu şeyle, bu giden şeyle yani bir evde yaşıyorsun değil mi abi? Allah sabır versin vallahi.
Ve sen bu giden şeyle çalışmak istiyorsun öyle mi? Ben senin aklına tüküreyim.
Ee, akşam konuşamadık. Anlat bakayım neler oldu?
Ne olacak? Planladığımız gibi önce Yalın geldi ikimizi bastı. Sonra plan dışı Çınar geldi üçümüzü bastı. Daha sonra olasılık dışı babaanne geldi hepimizi bastı.
Ay. Ne işin var senin burada be sabah sabah?
Akşam mı geliyor? Sen kime gösterdin ciciklerini?
Ulan hergele. Sana gösterdi diye sen benden dayak yemedin mi lan?
Kız sen bu adama ciciklerini mi gösterdin?
Ne o, ağrına mı gitti?
Ne diyeceğim be? Bir tıkla bütün millet her altına ulaşıyor. Kamu malı mısın kızım sen?
Ya sen nesin? Kamu spot mu?
Kimdi o kız?
Hangi kız?
Arasların otoparkındaki. Hani şu etek giymeyi unutmuş olan.
Ah babaanne, ah babaanne.
Ulan babaanne, ulan babaanne.
Öf babaanne, öf babaanne.
Defne, kimle nerede?
Tamam, sen istedin. Pinokyo ile tuvalette.
Pinokyo ile?
Defne'den hoşlandığını ona ne zaman söyleyeceksin abi?
Ne hoşlanması ya? Acayip kılım hocada yaşıyorlar.
Lütfen hattan ayrılmayın. Külahıma bağlıyorum.
Tamam bak hadi özledin, hasretle giderdin. Hadi sen git. Ya ne demek? Aşağıya kaçsan toprak, topraktan kaçsan çınar. Vallahi öldürürler bizi ya. Mahşerde kavuşuruz cidden.
Yarım saate buluşabilir miyiz?
Olur. Nerede?
Abi tenha bir yerde.
İkimiz. Tenhada. Oha lan.
Ben de get. Sulandırma konuyu.
Gelmeseydin gelecektim.
Gelmeseydim ölecektim.
Baksana e, hiç kızmadı eve sarhoş zampara getirdik diye. Ha? Kafasına taş mı düştü bunun?
E kızım yeşim düşmüş ya işte, taş mı taş maşallah.
Hatırlar mısınız? Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı.
Fakat anlamıyorum. Bunun konumuzla ne alakası var? Ha?
Ne diyorsun Defne?
Ay vallahi hiç bilmiyorsun sen bu işleri.
Sen iyi biliyorsun galiba bu işleri.
Bugün konferansa eyvallah dersen yarın arkası gelir.
Arkası gelir.
Bugün konferans, yarın Las Vegas.
Konuşacağız. Sen, medeni, benle.
He Defne, rakı balık şiş kebap çok güzel, gene geleceğim ben. Evet kızım, medeni medeni konuşacağız diyorum ya.
Hayır sonra ben bahtsız medeni olmayayım da.
Margarin reklamı ailesine döndük ayol.
Ya boş ver şimdi Damla'yı. Ben açım kadın, derdime derman bul.
Yürü bakalım ayıcık, sana kahvaltı ısmarlayalım hadi.
Heh.
Meftune abladan köpüklü kahve yapmayı öğrendim de toprağa şok edeceğim.
Aa. <clears throat> Uh! Sen tünel kazmayacaksın. Kayayı dinamitle patlatacaksın.
Romantik öküzüm benim.
Romantik ne Duda? Kızım bir git.
Allah'ım ya Rabbim. Öküz deyince bozulmuyorsun da romantik deyince mi bozuluyorsun?
Yeşim ne yapıyorsun?
Şşş! Habibe'yi dövüyorum.
He tamam tamam.
Defne telefonun çaldı. Alo.
Haydi.
Çimdiklemek ne ki yani? Hiç benim stilim değil ha.
Senin adam dövme stilin mi var?
Olmasın.
Oha. Hatun kullanma kılavuzu gibi bir şeysin ha Yeşim.
Beter ol Defne.
Geber yalın.
Geberdim zaten. Aşkından.
Deniz Aras. Aç kapıyı Yalın Aras.
Hiçbir zaman unutmayacağım Yeşim Aras.